Merhaba arkadaşlar. Hakkari Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Lütfen detaylı bir şekilde inceleyip eğer şartlarınız uyuyorsa bu başvuruyu, yani bu ilanı kaçırmayın. Ve bu ilan metni için yine bakmış olduğumuzda iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle tam yirmi adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Hayırlı olsun şimdiden. Ve hemen pozisyon itibariyle bakmış olduğumuzda neler var? Yine büro personellerinden alımlar yapılmış olacaktır. Bunun haricinde destek personeli alımı yapılmış olacaktır. Ve son olarak koruma ve güvenlik alımı yapılmış olacaktır. Tabii hangi pozisyona yine başvuru yapıyorsanız bu detayları incelemiş ve bu şekilde başvurularınızı tamamlamış olacaksınız. Yine örnek olması açısından hemen bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin bir adet büro personeli alımı yapılmış olacaktır lisans düzeyinden ve K P S S P üç puan türü esas alınacaktır. En az altmış ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Ve aranılan nitelikleri itibariyle bakmış olduğumuzda yükseköğretim kurumlarının sosyal hizmet ya da sosyal bilgiler öğretmenliği veya halkla ilişkiler bölümlerinin birinde mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca S G K ile belgelendirmek suretiyle alanında en az beş yıl deneyim sahibi de olmanız gerekiyor. Şeklinde bu pozisyona ait, e, aranılan nitelikleri bilgisi şarttır. Tabi aynı şekilde diğer pozisyona başvuracak adaylar için de aynı yine aranılan nitelikleri bilgisi geçerlidir. Ve yine bu ilan metni çerçevesinde, e, genel ve özel şartları tabi taşıyor olmanız gerekiyor. Yine bunları incelemiş olacaksınız ve birkaç tanesini yine, e, saymış olalım. Örneğin iki bin yirmi iki yılına ait kamu personel seçme sınavına girmiş olmanız ve lisans düzeyi için P üç, ön lisans düzeyi için P doksan üç ve orta öğretim yani lise dengi mezunlar adına K P S S P doksan dört puan türü esas almış olacaktır. Ve ayrıca yine bakmış olduğumuzda herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Ve yine nefes almadan devam ediyoruz ve bakmış olduğumuzda, e, görevinde yapılmasına engel bir hastalığı bulunmamak, büro personeliyle koruma ve güvenlik görevlisi kadrosuna başvuracak adaylar için de yine son başvuru tarihi itibariyle kırk yaşını doldurmamış olması şeklinde bu genel şartlar dahilinde başvurularınızı tamamlamış olacaksınız. Ve başvurunun şekli yeri içinde yine bakmış olduğumuzda ilanın resmi gazetede yayımlanmış olduğu tarihten itibaren on beş gün içerisinde yapılmış olacaktır. E, sekiz Mart'ta başladı ve, e, yirmi iki Mart iki bin yirmi üç tarihlerine kadar devam etmiş olacaktır. Ve istenilen belgelerle birlikte Hakkari Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na şahsen veya posta yoluyla yine başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Ve mail veya internet üzerinden yapılan, e, başvurular da kesinlikle kabul edilmeyecektir. Ve sadece tek bir, e, unvan için başvuru yapıyorsunuz. Yine birden fazla yapılması durumunda tüm başvurular geçersiz sayılmış olacaktır.
Ve yine görmüş olduğunuz, e, bu açık adres bilgisi de mevcut. Başvuru adresi için, e, görmüş olduğunuz gibidir. Ve bunun haricinde istenilen belgeler bilgisi için de bakmış olalım. Tabi bunları da yine incelemiş olacaksınız ve birkaç tanesini saymış olalım örnek olması açısından. E, başvuru formu olsun, diploma fotokopisi veya mezuniyet belgesi ya da iki bin yirmi iki yılına ait kamu personel seçme sınavı B grubu sınav sonucu belgesi, askerlik durum belgesi şeklinde istenilen belgeleri üniversite tarafına iletmiş olmanız gerekiyor. Ve başvurularınızın değerlendirmesi ve sonuçları itibariyle bakmış olduğumuzda atanmaya hak kazanan adayın ismi başvuru bitim tarihi itibariyle en geç on beş iş günü içerisinde Hakkari, e, Üniversitesi adresinde ilan edilmiş olacaktır. Ve tabi ilan edilen kadronun yine üç katı aday, yedek aday da ayrıca belirlenmiş olacaktır. Ve yine ilan metni çerçevesine bakmış olduğumuzda adayla hizmet sözleşmesi yapılacaktır ve sözleşmede belirtilen şartları yerine getirmeyen adayın sözleşmesi bir ay içerisinde feshedilmiş olacaktır. Ve sözleşme yapmaya hak kazanan adaylar yine sonuçların ilan edilmesinden sonra istenecek belgeler, başvuru zamanı, evrakların teslim edilme şekli ve diğer şartlar yine üniversitenin adresinde ayrıca ilan edilmiş olacaktır. Ve atanmaya hak kazanan adaylar için evraklarını teslim etmesi halinde atamalar tamamlanmış olacaktır. Umarım, e, bu ilan sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Lütfen diğer alımlar adına da kamu alımları kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına ilgili yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.